Baba Torik.
Premier Lig'de onuncu hafta Pazar günü dört Kasım Anfield'da Liverpool Newcastle United'ı konuk edecek. on iki, on ikinci sıradaki Liverpool'un on puanı var. Newcastle ise on üç puan topladı ve onuncu basamakta. Ee, ilginç bir e, bilgi. E, Reading'de e, menajerken Alan Pardew, e, Brendan Rodgers da e, Liverpool'un menajeri de genç takımı çalıştırıyordu. Eski personeli yani e, ve aynı zamanda da eski öğrencisi diyelim. E, ikisinin de birbirine saygısının çok büyük olduğu karşılıklı bu haftaki demeçlerden anlaşılıyor. Ama e, Anfield'da e, çok zorlanan, gittikçe zorda e, olan bir Brendan Rodgers'ı e, izliyoruz. E, hafta içinde Capital One Cup'ta e, Swansea kendi sahasında üç bir yenildi ve e, oraya da geçen seneki ünvanını koruyamadan veda etti e, Liverpool. Dolayısıyla bu karşılaşma çok önemli. Newcastle gibi bir rakip, e, çok inişli çıkışlı bir e, grafik çiziyorlar bu sene ama e, yine de tehlikeli bir takım. E, en tehlikelileri de Demba Ba, e, golcü futbolcuları e, bir sakatlıkla e, boğuşuyor. Şu anda e, oynama şansı yüzde elli elli. E, bir başka e, bununla ilgili bilgi de e, Ocak ayında kontratında Ocak ayında yedi milyon pound'a serbest kalabileceği ile ilgili e, Alan Harper, e, Liverpool'un e, baş scout'u, son haftalarda çok sık Demba Ba'nın maçlarında gözüküyor. Dolayısıyla dedikodular Liverpool'da e, Demba Ba'yı Suarez'in yanında görebileceğimiz şeklinde e, bu aralar. E, hafta içinde geçen hafta sonu oynanan Everton maçının, Merseyside derbisinin maçının e, yankıları vardı. Liverpool e, iki sıfır öne geçtiği deplasmanda ki Merseyside deplasmanında, Everton deplasmanında böyle bir derbide avantajını koruyamadı. iki ikiye düştü. Sonlara doğru Suarez'in attığı gol offside değildi ama offside gerekçesiyle sayılmadı. Liverpool biraz hayal kırıklığıyla oradan ayrıldı. Bir başka hayal kırıklığı tabii demin dediğim gibi Swansea maçında oldu. Newcastle zaten daha önceden Manchester United'a elenerek e, haftayı daha dinlenerek geçirdi. Samet Yeşil, e, Alman milli takımındaki Türk asıllı oyuncu. E, ilk on birde çıktı. Daha sonra Gerrard'ı ve Suarez'i de kattı e, Rodgers hafta içinde ama maçı döndüremedi. Tam tersi oldu. bir sıfır yenikken daha sonra üç bire taşındı karşılaşmanın en sonlarına doğru. E, son beş maçta E, ev sahibi takımlar bu fikstürü kazanmışlar. Anfield'daki son üç maçın üçünü de Liverpool e, kazanmış. üç sıfır, üç sıfır ve üç bir gibi skorlarla kazanmış üstelik. Dolayısıyla Liverpool'un e, bu rakamlara, bu istatistiklere bakıp morallendiğini e, düşünüyorum. E, mutlak kazanmak zorunda oldukları bir karşılaşma. Nuri Şahin'i ilk on sekize de almadan dinlendirdi Brendan Rodgers. E, dolayısıyla e, eminim bütün Liverpool takımı bu maçın önemini e, kavramış olacak. E, ciddi bir e, mücadele izleyeceğiz. E, üst e, seçeneği bence banko, mutlaka üst olur diye düşünüyorum. E, ama e, galibiyette de e, Liverpool daha yakın üç puana.
Babatorik.